Dünyada çocuğunu kaybedenlere cennette o çocuk bir nimet olacak. Peki cennette çocuk isteyen çocuk doğurabilecek mi?
Evet, hadis-i şerifle bu kardeşim bilinçli bir hadis-i şerif okumuş. Çocuğunu dünyada kaybettiğin zaman o çocuk sana, sana cennete girmeyecek, sana şefaatçi olmadan, seni alıp içeriye koymadan. Anne ve baba için büyük bir müjdedir bu. Peki cennette, dünyada evlendiler, çocukları olmadı. Allah çocuk vermedi. Cennette çocuk sahibi olabilirler mi? Hayır. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Dünyada nasıl kadın ve erkek birbirinden lezzetleniyorsa, cinsel ilişkiye girip lezzet alıyorsa, cennette de bu ilişkiye girip lezzet alma vardır. Cinsellik vardır. Fakat meni yoktur, ölüm yoktur. Meni yoktur ne demek? Çocuk sahibi olmak yok. Çocuk sahibi olabilmek için erkekte meni olması lazım. Erkekte cennetteki ilişkide bir meni olmayacak. Kadında da bir doğurma olmayacak. Başka bir hadis-i şerifinde diyor ki, eğer cennette çocuk doğurma olsaydı, kadının hamile kalması ve doğurması hepsi bir saat içinde olurdu. Dünyadaki bir saat içinde. Ama cennette ikisi de çocuk istemeyecekler ve cennette doğum olmayacak. Mesele budur kardeşim.